Nisan enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından memur ve memur emeklilerine de fark verilmesi kesinleşmiş oldu. Memur ve memur emeklileri de S S K ve Bağkur emeklileri gibi yılda iki kez zam alıyor. Ocak ve Temmuz aylarında alınan bu zamlar toplu sözleşme ile belirleniyor. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zam oranını geçen enflasyon kadar da fark alıyor. Nisan enflasyon rakamlarına göre dört aylık maaş hesapları ortaya çıkmış oldu. Merkez Bankası'nın son yayınlanan piyasa katılımcıları anketine göre, Mayıs ayı beklenen enflasyon oranı yüzde iki virgül seksen altı olarak göze çarparken, Haziran ayı için bu rakam yüzde iki virgül yirmi beş olarak dikkat çekti. Eğer beklenen bu enflasyon rakamları gerçekleşirse, TÜFE endeksi dokuz yüz elli bir virgül altmış A, altı aylık enflasyon ise yüzde otuz sekiz virgül beşe yükselecek. Bu altı aylık enflasyon rakamı S S K ve Bağkur emeklileri için Temmuz zammı olacak. Memur ve memur emeklileri ise Ocak ayında yüzde yedi virgül beş toplu sözleşme zammı almıştı. Bunun üzerinde gerçekleşecek altı aylık enflasyon rakamı ve Temmuz iki bin yirmi ikide uygulanacak yüzde yedi toplu sözleşme zammı dikkate alındığında memur zammı Temmuz ayında yüzde otuz sekiz olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.